Dünya kaç defa doldu boşaldı? Toplumların hafızasında yer alan hikayeler, efsaneler, türküler, şiirler bize bir kapı aralıyor. Bilimsel araştırmalar kanıtlara dayalı yapılır. Ya kanıtlar yok olduysa gerçekte yok olur mu? Dünya defalarca tufanlara maruz kalarak medeniyetler sıfırlandı. İnsanlık her seferinde yeni baştan başladı. İşte toplumların belleğinde yer etmiş örnekler. Hinduizm. Zaman kalpa denen dev döngülerle ölçülür. Bir kalpa, Dadvaja dört virgül otuz iki milyar yıl, bilimle neredeyse aynı. Her kalpanın içinde on dört küçük devir, manvantara var. Her küçük devrin sonunda Pralaya, Dadi büyük tufan gelir. Dünya suyla, ateşle ya da rüzgarla tamamen yok olur, boşalır. Mayalar, dünya beş güneş çağı yaşar. İlk dördü tufanla bitti. Beşinci güneş çağındayız. Yunan mitolojisi, beş büyük insanlık çağından bahseder. Platon Atlantis'in batışını anlatırken dünya birçok kere böyle yok oldu ve yeniden kuruldu der. Alevi deyişlerinde dünya yetmiş kere doldu boşaldı. Dolduran Mevla'dır, dolan Ali'dir. Çin, Kızılderili, Budizm ve başka nice halkların hafızasında yer alan yok oluşların sonuncusundayız. Belki de son yok oluş.